Kendi kendine eğleniyor, fotoğraf çekiyor.
Şaklabanlıklarına yer vermedim.
Ya bu ne ya?
Çok gördüler, çok gördüler. Abi kaynana ne yaptın, bize de ne yaptın?
Salon çok boş ya.
Süleyman abi.
Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel gözlüm seni bana çok gördüler, çok gördüler. Sevenleri.
Sen ne yapıyorsun arkadan şarap?
Kanka ben asansörü kilitledim gene. Beklemesin hiç adam.
Lan nerede bu Erdem ya?
Sen ne diyorsun komutana? Tamam komutanım mı diyorsun?
Ben tamam diyorum.
Merhaba.
Bende de aynen ya. <laughs> Nesi? Nesi? Bitti mi? Tamam.
Erkeğe bak erkeğe. Yürek yemiş de gelmiş sabah.
Sıcak suyu Allah da döküyorum ya.
Erdem! Oyna!
Şapti! Oynamayanın çocuğu olmasın.
Bir dakika, telefonum çalıyor. Alo.
Senin kıblen şaşmış ama ayrı mesele.
Oha!
Adam da devreler yandı. Hocayı bile KGS kağıdı uzatıyor.
Bilgisayar mühendisi, her şey, herkese, bütün hocalara, tamam mı? Geliyor. Birini al yanına git.
Al, al sana ısmarlayayım, al. Al, Mert. Ağzına verelim mi?
Sen ne yapıyorsun? Bu da ağzımın için çekiyor. Ah, ah, ah. Bademcik çekiyor.
Hadi İbrahim'cim, hadi İbrahim'cim. Hadi kardeşim, hadi. Kapı o tarafta. Hadi bakalım.
Çekmen lazım. Zorla çek adamlar içeri.
Oo reis. Hadi.
Dolu göstermemiz lazım. Arkadaşlar kusura
Bir dakika.
Deveye sormuşlar. Şimdi öyle bir şey vardı.
Tamam bu.
Fareyi mi sormuşlar?
Deveye Eşeğe sormuşlar işte boyun niye bu kadar kısa demişler de.
Deveye sormuşlar. Boynun neden?
İşte deve benim arkamdan geliyor muhabbeti var.
Hayır. Deveye sormuşlar senin sırtın neden eğri? Nerem doğru ki demiş.
Alakası var lan. O başka bir konuyla alakalı bir şey.
Yok öyle değil. Deveye sormuşlar senin niye bu kadar boyun? Ya öyle.
Gel korona korona, havlamasın eteğin. Gel korona korona, havlamasın eteğin. Seni gördüğüm zaman pat küt eder yüreğim. Seni gördüğüm zaman pat küt eder yüreğim. Oynayalım bir horon, gelsin gülsün koluma. Bu benim sevdamdır, herkes kendi yoluna. Oynayalım bir horon, gel.
Annemi öldürüyorlar dedi.
Arkadaşlar 2 dakika içinde başlatıyoruz. Onu getireceğiz.
Kanka burada 4 tane var. 96 tane burada var.
Hakan tek başına mı yedin lan etrafını sarmışım bunları?
Başında durur çeşen, beluna peştemalı.
Başımda durur seşan, beluna peştemalın, nasıl böyle değiştin? Kime bu havaların, nasıl böyle değiştin? Kime bu havaların? Oynayalım bir horon, gelsin girsin koluma, bu benim sevduğumdur, herkes kendi yoluna. Oynayalım bir horon, gelsin girsin koluma, bu benim sevduğumdur, herkes kendi yoluna.
Kartal öyle mi yürüyor?
Böyle yürüyorum, böyle böyle yürüyorum. Kartal da yürümüyor da kardeşim.
Ama
Onu
Böyle yapalım, düz
düz. Sadece düz mü? Şey yapalım ha.
Bas bas yap.
Şunu da yapalım, şunu da yapalım.
Ama görünür mü ayaklar?
Yasemin Hoca'yı çok seviyorum.
Adam ya. ABK ile de oynayacaktım böyle. Ben çıktım orada oynadım.
Lan Hakan sen çingeneye birden döndün lan. <laughs> Ceketi meketi oraya bayarsın.
Sanki diyor Roman Mahallesi'nden gelmiş bunlar diyor.
Hareketi vallahi vallahi hareketi hareketi.
Öyle aga, öyle.
Biz yere burada Ezel'e benziyoruz, sonra git orada göbek atış.
Karadeniz'in sözü ora.
Olacak iş mi lan?
Sanata karşı geldim, arkamı döndüm.
Haşa maşa. Adamın işi o, haşa maşa git.
Abi ne
Sürayla değil. Çek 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 çek. Kim lan? Lan çekiyor mu lan? Ne yapıyor? Şey mi çekiyor? Lan ne oluyor? Düştüm lan.
Şule Hoca da benim repliğimi kullandı. O da kimya dedi. Ben de öyle işte.
Ya abi herkes kimya.
Kahve.
İyi olmasını istiyorsan.